Arkadaşlar şimdi size ponpon yapımını göstereceğim. Ponpon yapımının birçok tekniği var. Biz çocukken en klasiği bu. İki tane halka kesip ortasını oyardık. Bu ortasının genişliği ponponun yoğunluğuna bağlı. Burayı küçük yaptığınız zaman daha seyrek bir ponpon olur. Geniş tuttuğunuzda daha yoğun bir ponpon olur. Bunu istediğinize göre bu orta genişliğini ayarlayabilirsiniz. Şimdi de bu çıkan aparatlar var. Ponpon yapma aparatı. Ben çok sık kullandığım için böyle bir aparat almayı uygun gördüm. Ama siz sık kullanmayacaksanız sizin bu da işinizi yapar. Bir de şu şekilde parmağa sarılarak yapan pomponlar var. Bu şekilde sarıyorsunuz. Ortadan bağlayarak da ponpon yapabiliyorsunuz. Ben size klasik yöntemi göstereceğim şimdi. İpimi 4 katladım kolay olması açısından. Herhangi bir yerinden başlıyorum. Ponpon yapmak için özel bir ipi yok bunun. Yaptığınız çalışmanın aynı ipini kullanabilirsiniz. Rengarenk yapıp dekoratif kullanabilirsiniz. Örgülerinizde süsleme yapabilirsiniz. Saç tokalarında kullanabilirsiniz. Birçok kullanım alanı var. Onun için göstermek istedim. Ben de zaten bunu şimdi dekoratif olarak yapmak istiyorum. Saksımda bir anne tavşan aparatı yapacağım. Bunlar da ayakları. Önceden hazırladığım için göstermek istedim. Bu kuyrukları, minik pomponlar. Bunlar da çubukları saksıya batıracağım aparat olsun diye düşündüm. Şimdi yapmaya devam edelim arkadaşlar. Bunu bu şekilde bu delik kapanana kadar doldurmamız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar ben video uzun sürmesin diye bunu bu şekilde doldurdum ama gördüğünüz gibi hala yeterli değil. Buradan iğne zor geçecek oluncaya kadar ip dolduruyoruz. Ama burada bu aşamayı göstermek istedim. Burada ipimiz bitti. Hiç sıkıntı değil. Kaldığımız yerden yine devam ederek bunu doldurmaya devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde ilerliyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burası bayağı sık, iğne çok zor geçene kadar ben doldurdum. Bunu şimdi bu tarafa bırakarak bundan devam edip aynı aşamalarını göstermek istiyorum. Bunun her iki tarafı açılabilen bir aparat. Şu şekilde. Önce bir tarafını dolduruyorsunuz. Ben orayı doldurdum. Uzun sürmemesi için burayı kapattım. Şimdi burasını sarmak istiyorum size göstermek için. Bunun bir şeyi yok. Dolana kadar bu şekilde sarıyorsunuz. Evet arkadaşlar, sarmaya devam ediyoruz. Bu pomponun ortasının sıklığı önemli demiştik ya. Bu aparatta da buranın dolu olması ya da az olması. Yoğun istiyorsanız buraya kadar doldurmanız gerekiyor. Ama pomponu daha gevşek bir şey istiyorsanız bu ipini daha az sarmanız gerekiyor. Bu şekilde sararak bunu da dolduruyoruz.
Herhangi bir yöntemi yok. Gördüğünüz gibi çok basit. Şu tarafı kontrol edelim. Biraz daha istiyor. Sadece eşit olması önemli. Evet. Şimdi bunu kapattıktan sonra ipi de buraya sıkıştırarak kesiyoruz. Şimdi ikisinde de yapılan işlemleri ayrı ayrı göstermek istiyorum size. Bu aparatta kesecek yer ortasında olduğu için ipleri görüyorsunuz. Bu aparatla yapmak çok kolay. Ama dediğim gibi sürekli kullanmayacaksanız da bunun olması çok da gerek değil. Ama sık kullananlar için bu bayağı pratik bir aparat. Bu boy boy, 3 boy şeklinde almıştım ben. Bu şekilde kestik. Şimdi şununkini göstermek istiyorum. Bu biraz daha farklı. Birazcık açtıktan sonra aynı sistem aslında, gördüğünüz gibi yapılan şey aynı. Makasın gücü yetmedi biraz. Şimdi burada iki karton kesmiştik ya arkadaşlar, bakın. Ortasına girdiğimiz zaman biraz daha kolay kesiliyor. Görüyorsunuz. Varılan sonuç aynı. Biraz şöyle açmak istedim. Ben bu tür projeleri göstermiyordum. Bana göre basit geliyordu ama dediğim gibi her videoda hiç daha önce çalışmamış arkadaşlar da düşünerek, yeni nesil geliyor arkadan. Onlara da bir şeyler bırakmak adına bunu da paylaşmak istedim. Burada bu şekilde ayırma yapıyorum. O aslında çok ayırmanız da gerekmiyor da ip bağlamak kolay oluyor. Şimdi bu pomponlarımızın dağılmaması için sabitleyecek ipimiz lazım. Burada çok sıkı bağlamamız gerekiyor arkadaşlar. Yoksa çalıştığınız bütün ipler zamanla gevşeyerek düşer. Sıkabildiğiniz kadar sıkı bağlayıp bir de diğer taraftan düğüm atmak istedim. Evet. Şimdi bunları çıkarabiliriz.
Elimizle şekil vererek fazlalarını düzlüyoruz. Şimdi bu daha devam edilecek. Ben şunu da göstereyim size. Bunda da aynı işlem. Onda kartonun ortadan iki bölmüştük. Bunda da buradan geçireceğiz. Değişen bir şey olmuyor. Bakın zaten ortada hazır. İp takacağımız yer. Burada da sıkıca bağlıyoruz. Evet. Bunu da bağladıktan sonra arkadaşlar çıkarıyoruz. Zaten pomponumuz ortadan kurtulacak. Gördüğünüz gibi. Şöyle almak istedim bunları da. Bunu da elimizle düzlüyoruz. Şimdi gördüğünüz şu fazlalıkları keserek yuvarlak şeklini veriyoruz. Evet arkadaşlar, ben pomponlarımı düzledim. Şimdi son aşamalarını paylaşmak istiyorum. Ben bunu saksı, dekoratif saksı süslemesi olarak kullanacağım için çubuğumla saksıya ilave etmek için burada tamamen size kalmış. Sadece çubuğu sabitlemeye çalışıyorum şu anda. Bu anne tavşanımız olacak. Bunlar çöp şiş bildiğiniz gibi. Şu anda herhangi bir teknik uygulamıyorum. <laughs> Dediğim gibi sadece yapıştırmak amaçlı. Çubuğunu taşıyabilmesi için. Evet, bunda olması lazım. Şu herhalde tamam. Ben daha önceden kuyruklarını hazırlamıştım. Önce bir yerini tespit edelim. Böyle durduğunu düşünürsek orası.
Evet. Şimdi ayakları. Yavru için de aynı işlemleri yapalım. Kuyruğunu. Sizler de bu fikri kullanarak daha farklı figürler çıkarabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Anne ve yavru tavşanımız şu anda saksımızı süslüyor. Görüşmek üzere.